Oğlum gel.
Ya bakalım delikanlı.
Gece yarılarına kadar çalıştırıyorlar çocuğu. Yoruldu tabii.
Gördüm.
E tabii tabii.
Delikanlı maaş ne kadar?
Benimkinden çok alıyoruz abi. Sigortası da var. Yakında zam da yaparlar.
İyiymiş iyiymiş.
Artık ileride bir radyo açarız. Kendi işinin patronu olur canım.
Anne ne diyorsun?
Fena mı oğlum? Mesleğin hazır. Bizim de köşede 3-5 kuruş birikmişimiz var.
Anne ben masada yiyeceğim. Böyle iki büklüm rahat edemedim.
Kızım sen de Oğuz'u yalnız bırakma, sıkılmasın çocuk.
Maşallah. Allah nazardan saklasın. Tü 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 tü.
Selçuk kardeş hiçbir şey yemediniz.
Sağ ol Rıza. İştahım yok.
Oğuz, evlenince annenlerle mi oturursun?
Annemle mi? Annem gelini bezdirir, iki güne kalmaz kız evden kaçar.
Kaç çocuk istiyorsun peki?
Bilmem, iki tane olsa güzel olur.
Ben de iki tane düşünmüştüm.
Ben kızım olsun isterim. Ama önemli olan sağlıklı olması.
Oğuz, ben diyorum ki eşyaları seçerken aileleri karıştırmayalım. Her şey bizim zevkimize göre olsun.
Biz mi?
Çekinmene gerek yok. Annem Fidan teyzeyle konuşmuş. Beni beğendiğini biliyorum. Şimdi aile içinde bir nişan takarız. Düğünü sen askerden gelince yaparız.
Ne evlenmesi ya? Ne diyorsun sen?
Anne evlenmeyecek benimle. İstemiyor beni.
Allah.
Anne ne evlenmesi? Ne diyor bu kız?
Fidan hani olmuştu bu iş? Biz kızımızı vermeye niyetli değildik. Siz ısrar ettiniz.
Anne yine ne yaptın? Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Üzülme kızım, üzülme.
Oğlum bir düşün. Bak hoş kız.
Hiç bana bakma Fidan. Bu işi nasıl yaptıysanız öyle düzeltin.